Sevgili seyirciler, Agroekonomi'de son bölüme girdik. Bu bölümde İzmir'in Torbalı ilçesine gideceğiz. MAY Tohum'la Güçlü Gelecek Günleri düzenleniyor ve Agro TV program sunucusu ve yapımcısı ekip arkadaşımız Buğra Çağrı Şahin orada bu etkinlikte İzmir Torbalı'da konukları var. Şimdi kendisine bağlanacağız. Ege Bölgesi Satış ve Teknik Destek Uzmanı Murat Kabataş, Ayçiçek Ürün ve Mısır Teknik Müdürü Burak Uğur, Buğra Çağrı Şahin'in konukları olacak. Sözü kendilerine bırakıyorum şimdi.
Pervin Hanım, çok teşekkür ediyoruz. İzmir Torbalı'dan herkese selamlar. Sizin de bahsettiğiniz üzere şu anda Burak Bey ve Murat Bey konuğumuz olacak. Öncelikle sözü Burak Bey'e bırakmak istiyorum. Burak Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de Torbalı Ar-Ge İstasyonumuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Şu anda üreticilerimize buradan mesajınızı almak isterim. Biz burada neler yapıyoruz ve burada hangi amaçla toplanıyoruz?
Öncelikle bu güzel zamanı ayırdığınız için MAY Tohum ailesi adına Agro TV'ye çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı iletiyoruz. Aynı zamanda bu 3 gün boyunca güçlü gelecek günlerinde bizlerle beraber olacak hem üreticilerimize hem de bayilerimize şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. MAY Tohum ailesi olarak 3 gün boyunca burada öncelikle mikro lokasyonda yakın coğrafyada bulunan üreticilerimizi, daha sonrasında da tüm Ege bölgesindeki üreticilerimizi Torbalı Ege Ar-Ge İstasyonumuzda ağırlıyor olacağız. Burada güçlü gelecek günleriyle beraber 2017 yılından bu yana hem Ar-Ge faaliyetlerimizi anlatıyoruz, hem yeni teknolojilerimizi, yeni çeşitlerimizi üreticilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz.
Şimdi danelik ve silajlık mısır özelinde soracak olursam eğer, yaptığınız Ar-Ge çalışmalarından bizlere de bahsedebilir misiniz?
Tabii biz MAY Tohum olarak en büyük özelliğimiz üreticilerimizi çok iyi dinliyor, paydaşlarımızı çok iyi dinliyor ve bu bağlamda onlardan aldığımız bilgileri araştırma geliştirme takımımıza iletmek suretiyle onların beklediği yüksek verim potansiyeli, yüksek kalite, adaptasyon kabiliyeti çok iyi olan ve son dönemlerde değişen iklim koşullarına da adapte olmuş çeşitleri üreticilerimizle buluşturuyoruz. Bu bağlamda da şu anda mısır portföyümüz içerisinde 20'den fazla hibritimizle erkenci gruptan geççi gruba, silajlıktan daneliğe kadar birbirinden farklı çeşitlerimizle şampiyon çiftçilerimize şampiyon mısırlarımızı buluşturuyoruz.
Peki şu anda şampiyon mısırlardan bahsettiniz bizlere ama ben detaylarını da sormak isterim. Buranın yıldızları hangi ürünlerinizdir?
Şöyle söyleyelim, öncelikle iki ana kategoriye ayıralım. Danelik gruba baktığımızda şampiyon mısırlarımız içerisinde yüksek verimi hedefleyen, adaptasyon kabiliyeti çok yüksek olan çeşitlerimizi üreticilerimize burada buluşturuyoruz. Aynı zamanda silajlık grupta 3 farklı platform markamız altında MySilaj Pro, MySilaj Dual ve MySilaj Eco platform markalarımızla da üreticilerimizin beklentilerine cevap veriyoruz. Peki bu platform markaları neler derseniz, MySilaj Dual platformunda bulunan çeşitlerimizle üreticilerimiz hem silajlık hem danelik olarak ekebilecekleri ikili kullanıma uygun çeşitlerimizle buluşuyorlar. Bir diğer taraftan MySilaj Pro platformu çeşitlerimizde yüksek nişasta, yüksek protein ve yüksek sindirilebilirlik değerleriyle yüksek kaliteli silaj elde edebilecekleri çeşitlerimizle buluşuyorlar. Bir diğer taraftan da daha ekonomik fiyata tohumlarını alabilecekleri ancak yüksek verimi hedefleyen üreticilerimiz için de My Eco Silaj platformunda bulunan çeşitlerimizle üreticilerimizin karşısındayız.
Peki bugün özeline gelecek olursak şayet, bugün hangi illerden üreticilerimiz buraya geldiler ve en çok merak edilen ürününüz neler oldu? Bize neler aktarırsınız bu konuda?
Tabii. Başta da ifade ettiğim gibi tüm Ege bölgesindeki üreticilerimizi biz buraya davet ettik. İş ortaklarımızla, paydaşlarımızla, bayilerimizle beraber. Ancak baktığımızda İzmir'den yoğun bir katılımın olduğunu söyleyebiliriz. Manisa'dan, Denizli'den gelen otobüslerle adeta akın akın gelen üreticilerimizi burada ağırlıyoruz. Kendilerine hem hastalık dayanımı tarafından yeni teknolojilerimizi anlatıyoruz. Hem stabilite anlamında çeşitlerimizin ilerlediği pozisyonu anlatıyoruz. Dolayısıyla 20'den fazla hibritimizi tek tek anlatmak suretiyle üreticilerimizin beklentilerini, hedeflerini tamamen karşılayacak şampiyon mısırları burada tüm gün boyunca anlatmaya devam ediyor olacağız.
Ben bir de Ar-Ge merkezlerinin önemini ortaya çıkarmak adına bu soruyu sormak istiyorum. Siz aslında birkaç tane üründen bahsederken aslında burada yüzlerce ürünün de denemesini yapıyorsunuz. Bu denemelerinizin aldığınız sonuçlardan en başarılı olanları mı üreticiye gönderiyorsunuz, satın almalarını sağlıyorsunuz? Bu konuda neler anlatırsınız bize?
Tabii. MAY Tohum'un ana mottolarından bir tanesi yerinde ıslah stratejisi. Yerinde ıslah stratejisine baktığımızda çalıştığımız ana agronomik türler olan ayçiçeği, mısır ve pamuk tohumunun yetiştirildiği, kullanıldığı coğrafyalarda 5 farklı Ar-Ge istasyonuna sahibiz. Bu istasyonlar içerisinde de ıslah aşamasından gelen, örnek vermek gerekirse Mısır'da 5000 farklı hibrit içerisinden seçtiğimiz o bölgeye en uygun olan yüksek verimli çeşitlerimizi ticari olarak üreticilerimize arz ediyoruz. En büyük gücümüz de zaten burası. Hem yerinde ıslah stratejisi hem de üreticilerimizi dinlemek, onların ihtiyaçlarını belirlemek suretiyle de en iyi çözümleri biz sunuyor oluyoruz.
Peki bugüne tekrar dönelim son olarak. Bugünden beklentileriniz, bugünden çıktılarınız neler olacak? Üreticilerimize buradan son olarak mesajınız ne olur?
Biz MAY Tohum olarak sadece tohum satmakla kalmıyoruz. Ekimden hasata kadar üreticilerimize teknik destek sunuyoruz. Ancak bir diğer taraftan da hayvan yetiştirme alanlarında üreticilerimizin çiftlik yönetimi, hayvan yönetimi, rasyon yönetimi gibi noktalarda da yine destek oluyoruz. Dolayısıyla buraya gelen her bir üreticimiz hem doğru mısır nasıl yetiştirilir, hangi agronomik işlemler uygulanması gerekir, kendi toprak yapısı ve kendi iklim koşulunda burada hangi çeşidimiz kendisine uygun gözleriyle görüyor ve adeta ön satın alımını da burada gerçekleştirmiş oluyor.
Burak Bey, bize aktardığınız için teşekkür ediyoruz. Sözü biraz da Murat Bey'e bırakacağız.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi sözü Murat Bey'e bırakacağız. Murat Bey, Ege Bölgesi Satış Teknik Destek Uzmanımız kendisi. Murat Bey, öncelikle siz bölgede neler yapıyorsunuz? Bölgedeki üretim gamınız, portföyünüz nelerdir? Bize biraz neler aktarırsınız bu konuda?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Biz bölgede üreticilerimize birebir destek sağlıyoruz. Yani tohumunu bayiden satın aldığından ekimine kadar, ekiminden de hasatına kadar devamlı birlikteyiz ve beraberiz. Bunun da sonucunda üreticilerden bize güzel dönüşler şöyle olmaktadır. Silajlık pazarda bölgemizde pazar lideri konumundayız. Danelik pazarda ise gayet rekabetçi ve güçlü bir durumdayız. Bugün burada Güçlü Gelecek Günlerinin Ege Ar-Ge İstasyonu ayağındayız. İşte yeni çeşitlerimizi, ticari çeşitlerimizi bölgedeki çiftçilerimize ve satış kanallarımıza gösteriyoruz. Buradan gelecek yeni çeşitlerimizle güçlü portföyümüze eklemeler yaparak silajlık pazarda güçlü durumumuzu, liderlik konumumuzu korumak, aynı zamanda da danelik segmentteki pazar payımızı hızlıca arttırmak hedefimiz. 3 gün boyunca sürecek bu organizasyonumuz ve bölgedeki tüm çiftçilerimizi, satış kanallarımızı İzmir Torbalı Atalan bölgesinde bulunan Ar-Ge istasyonumuza sizlerin aracılığıyla da davet etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Çok güzel aktardınız. Aslında şöyle hem canlı yayını sonlandıracağız ama bugün ilk günü, dolayısıyla değerli üreticilerimizi kalan 2 gün içerisinde de buradan da biz de duyurmuş olalım. İzmir Torbalı'dayız. MAY Tohumculuk Ar-Ge Merkezi olarak konumlandığı zaman üreticilerimiz buraya gelebileceklerdir. Dolayısıyla onları davet edelim. Murat Bey, son eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak tüm üreticilerimize istedikleri, emeklerinin karşılığını aldığı, yüksek kazanç elde edebildikleri bir sezon diliyoruz. Umuyoruz gelecek yıllarda çok daha güzel çiftçiliklerle, çok daha güzel yüksek kazançlarının olduğu yıllarda hep beraber birlikte olacağız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Pervin Hanım, tekrar sizi sözü size bırakacağız. Biz İzmir Torbalı'dan hepinize selam gönderiyoruz.